Babalar da belediye seçimleri için kolları sıvamışlardı.
Kayfayı bizim Osman'da içelim ha?
İçelim reis bey. Avukat Vecdi değil mi o?
Hı? Ta kendisi gavur.
İlk defa bir rakip çıkmıştı karşılarına. Kasaba tarihinde görülmemiş bir şey. Avukat Vecdi belediye reisliğine rakip partiden adaylığını koymuştu.
Allah! Evet, kestanemin kenarı, afrasına tafrasına bak. Reisliği buna kaptırırsak yandık.
Herif düpedüz servet düşmanı canım. Senin için belediyenin arsalarına el koydu diyormuş.
Senin malzeme koyduğun depoyu elinden alıp çocuk bahçesi yapacağımış. <laughs> Beynel minel canım.
Düpedüz komünist.
Bu vecdiyi ne edeceğiz arkadaşlar?
Muhacir mahallesi silme Vecdi'ye verecek diyorlar.
Okumuş takımı, mamur takımı hep ona veriyor.
He. Bir çare geliyor aklıma.
De bakalım uyanık Ali.
Muhlis Efendi hacıya gitse diyorum. Bir de cami yaptırma derneği kurarsınız. Bu kasaba hepten gavur olmadı ya.
Reis adayı Muhlis'e reis Halis de katıldı. Biri hacı olacak da öteki ondan geri mi kalacak? Böylece iki bacanak acele cami yaptırma derneğini kurup hac yolunu tuttular. Avukat Vecdi istediği kadar yırtınsın. Kasabada cemaatten fazla cami var, okul yaptıralım, hastane yaptıralım, su getirelim desin dursun. Bizimkilerin kulak astıkları mı var?
Aman Nasip durdur şunu.
Emredersin komutanım. Bana bak, başlarım senin onbaşılığına ha! Askerlik nizamiyede kaldı, tamam mı arkadaş?
Gidiyor.
Bineceksen kendin durdur, hıyara bak be, Allah Allah ya! Oho!
Nasip, senin orada boynun bulanır, bu yana geç istersen.
Yo yo, iyi böyle.
Altındere'ye ne kadar var acaba?
Buradan 1,5 saat çeker.
İlk defa gidiyorum. Yaklaşırken haber verirsin değil mi?
Peki efendim.
Duydun mu lan?
Duyduk. Önüne bak.
Bu kime gidiyor dersin acaba?
Hı hı.
Kimlerdensiniz diye merak ettik. Altın Dere'nin yerlisiyiz de biz.
Ya ya.
Kaymakam Sadri Bey'in kızıyım.
Biz askerdeyken gelen olacak.
2 yıldır yoktuk kasabada.
He?
Şimdiki belediye reisinin oğluyum ben.
Memnun oldum.
Ben de seçilecek olanın kimin oğluyum.
Belli mi babanızın seçileceği?
Sırayla olurlar da bir onunki bir benimki. <laughs>
Rahatsız etmiş olmayalım.
Rica ederim, bana arkadaşlık ediyorsunuz.
Ayrı mı oturuyorsunuz ana babanızdan?
Ben okuyorum, Ankara'da. Annemin yanındayım. Annemle babam ben küçükken ayrılmışlar.
Evet. Üniversitede mi?
Tıbbiyeyi bitirdim bu yıl.
Doktorsunuz demek.
İhtisas yapmadım daha.
Buyurun efendim.
Teşekkür ederim.
Nasip, sen bana bir şey söyle, sıkıştım. Nasip.
Buyurun.
Bir çay.
İki çay. Başla.
Gelsene lan!
Ne var?
Affedersiniz, böyle yalnız başınayken yapamaz çişini de böyle. <laughs>
Aa!
Ne var?
Ne dedin kıza?
Seni methediyordum.
Çok fena sıkıştım lan.
Bana ne oğlum, benim çişim yok be!
Olsun, kapıda beklersin. Neme lazım?
Aa,
Sen de yapıver, yolda sıkışırsın oğlum.
emredersin onbaşım.
Aferin. Ay. Nasip, orada mısın? Nasip?
Şimdi al bakalım doktor kızı.
Nasip!
Emret onbaşım.
Ne diyor oğlum?
<laughs> Aç tabii.
Aç şu kapıyı! Nasip! Sana diyorum şaka etme, aç şu kapıyı! Aç lan kapıyı!
Aa, geç kaldınız.
Bir arkadaşa rastladık da Hasip onunla kaldı. Bir sonraki otobüsle gelecek.
Nasip, sana diyorum Nasip! Aç ulan şu kapıyı lan! 200 lira vereceğim ha! Açtın ulan kapıyı! Ulan aç gavurun dölü, aç şu kapıyı!
İsminiz?
Perihan.
Oh ne ala ne ala. Uymadı ama nasip benimki, memnun oldum. <laughs>
Hoş gelmişsin Nasip. Oh, askerlik yaramış. Hasip gelmedi mi?
Askerliği çok sevdi, tezkere bıraktı. <laughs> Otobüsü kaçırdı enayi, akşama gelir herhalde. <laughs> Allah!
Hoş geldiniz. Hoş geldiniz.
Merhaba Rıza'cığım.
Sağ olun.
<laughs>
Ha, o benim.
Hanım, Perihan Hanım. Kaymakam Sadi Bey'in kızı. <laughs> Kendisi doktordur.
Güzel.
Efendim yolda karşılaştık biz. Hadi biz gidelim gayrı, hadi yürü. Buyurun.
Bekar değil miydi bizim kaymakam, ha?